Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Apple, Çinli hackerların Uygurların verilerini çaldığını açıkladı. Çinli bilgisayar korsanlarının Apple'ın tarayıcısındaki bir güvenlik açığından yararlanarak Uygurlara ait çeşitli kişisel verileri çaldığı öğrenildi. Apple'a göre Evil Eye adlı bir hacker grubunun iOS sistemindeki bir güvenlik açığından yararlanarak Uygur temalı web sitelerini ziyaret edenlerin cep telefonlarına girerek mesaj, e-posta, fotoğraf, konum ve rehberdeki kişi listesini çaldığı ortaya çıktı. Açık fark edilir edilmez ilgili makamlarca geçen yıl Temmuz ayında kapatılmış olmasına rağmen casusluk operasyonlarının bu yıl Mart ayına kadar devam ettiği bildirildi. Görünüşe göre bu telefon virüsü iPhone'daki Safari, Google Chrome ve Edge tarayıcılarına girebiliyor. Ancak güncellenen iOS sürümünün saldırıya açık yönü bulunmadığı, cihazlar yeniden başlatıldığında virüsün rolünü kaybedeceği belirtildi. Uzmanlara göre bu korsan grubu Çin makamlarının himayesi altında faaliyet gösteriyor. iki bin on altıdan iki bin on dokuza kadarki Uygurları izlemek için kullanılan cep telefonu virüsünün de bu gruba ait olduğu öne sürülüyor. Çin soykırımcı on beş ülke listesine alındı. Washington'daki Yahudi Soykırımı Müzesi yirmi Nisan'da bir kez daha Uygurları ve karşılaştıkları siyasi baskıları hatırlatan bir açıklama yaptı. Açıklamada son beş yıldır Uygurların Çin hükümetince yüksek teknoloji kontrolün kurbanı edildiği ve milyonlarcasının ceza kamplarında milli ve dini kimliklerinden vazgeçmeye mecburlandığı anlatıldı. Doğu Türkistan'daki siyasi baskı ve yaygın zulmün büyük çaplı tutuklama ve gözetim altında devam ettiğine vurgu yapılan açıklamada Çin'in yaptığı tüm girişimlerin Uygurların varlığı için büyük tehdit oluşturan tedbirler olduğu ve Çin hükümetinin insanlığa karşı suç işlediği öne sürülüyor. Ayrıca Çin Halk Cumhuriyeti Müzenin Soykırımı Önleme Merkezi tarafından yayımlanan soykırımcı on beş ülke listesine eklendiği açıklandı. Konuyla ilişkin İnsan Hakları İzleme Örgütü C E O'su Kennedy Ross bu açıklamayı yerinde bulduğunu ifade ederek bu Çin hükümetine Uygurlara yönelik zulmü derhal durdurması için acil bir uyarıdır dedi. İngiltere Çin'in beş G tuzağına düşmekten son anda kurtuldu. İngiliz hükümetinin Çin'in en büyük telekom şirketlerinden Huawei'nin beş G internetiyle oluşturduğu dijital ağ sisteminden vazgeçerek somut adımlar attığı görüldü.
New York Post'un on yedi Nisan'ki haberinde İngiltere Başbakanı Boris Johnson'un bu yılın başında Çin'in beş G şebekesinin inşasına izin verdiği fakat geçen ay projenin durdurulması için İngiltere Meclisi'nde yirmi dört oy kullanıldığı yer alıyor. Projenin tamamen iptal edilmesi ise Çin Komünist Partisi'nin virüs hakkındaki yalanlarının ortaya çıkmasından sonra öncelik kazandığı belirtildi. Konuyla ilişkin muhafazakar kesim milletvekili Damian Green, Huawei'nin yatırımlarını sıfıra indirmemiz gerekiyor açıklamasını yaptı. Avrupa'da anti-Çin hareketleri güçleniyor. Avrupa ülkeleri Çin hükümetinin virüsle ilgili gerçekleri gizlemekte ısrarcı olmasından dolayı Avrupa'daki Çinli şirketlerin faaliyetlerini kısıtlamaya gitti. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo geçtiğimiz hafta sonu tüm ülkeleri Çin'de başlayan vabadan kaynaklanan zarara dikkat çekerek Çin'le iş yapmaktan kaçınmaya çağırmıştı. A B D hükümeti tarafından İngiliz hükümetinin Huawei hakkındaki kapatma kararı sıcak karşılandığı gibi A B D dahil İngiltere, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda'da bu tür Çinli kuruluşların sınır dışı edilmesi gündeme geldi. The Ox Times'ın yirmi bir Nisan verdiği haberinde İsveç'te Konfüçyüs Enstitüsü'nün adını taşıyan eğitim mobil noktasının kapatılması konuşuluyordu. Fakat işler büyüyünce İsveç'teki Konfüçyüs Enstitüsü'nün virüs nedeniyle iki ülke arasındaki son gerilimler neticesinde dün kapatıldığı bildirildi. Bilgilere göre iki ülke arasındaki ilişkinin iki bin on beş yılına kadar çok iyi gittiği ve iki bin beş yılında İsveç'teki ilk Konfüçyüs Enstitüsü'nün açılmasından sonra İsveçli ünlü marka Volvo'nun Çin pazarına derinden dahil olmasına kadar güçlendiği biliniyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.